Herkese merhaba. Zor süreçten geçtiğimiz bugünlerde öncelikle herkesin en sağlıklı bir şekilde bugünleri atlatmasını temenni ediyorum. Bizler de Osmangazi İMKB ailesi olarak moda tasarımı bölümünde kendi tasarladığımız maskelerimizi ürettik. İstedik ki öğrencilerimiz ve arkadaşlarımızla bu maskelerin videosunu paylaşalım. Evde oturduğumuz süre zarfında pratik bir şekilde hem aile fertlerine faydalı olunabilir, üretilebilir bir maske, yıkanabilir, ütülendiğinde hijyenini muhafaza edebilen pamuklu kumaştan bir maske üretimi. Videoları izleyerek yapımını inceleyebilirsiniz. Ben sizleri tekrar en sağlıklı günlerde buluşmak temennisiyle hoşça kalın diyorum. Merhaba arkadaşlar. Maske yapımımız için kumaşımızı öncelikle kesiyoruz. Boy 40, en 20 olmak üzere parçamızı kestik. Şimdi kumaşımızı ütülüyoruz. Üst parçayı bir miktar kaydırdıktan sonra maskemizin ağız kısmına gelecek yeri önce yarım santim kıvırıyoruz.
2 santim.
Tekrar 1 santimden kapatarak çıma dikişimiz için ayarlıyoruz.
Buna çıma.
Evet, maskemizin çımasını hazırladıktan sonra şimdi iğnelerimizle 3, 2,5, 1, 2,5, 1, 2,5 şeklinde görmüş olduğunuz karşılıklı iğnelerimizi taktık. Şimdi buraya 3'er adet pile kıvırması yapacağız. Evet, maskemiz için 3 santim genişliğinde kenarlarına biyelerimizi de hazırladık. Şu şekilde kestik. Evet. Evet, pilelerimizi işaretledikten sonra katladık ve ütümüzü son şeklini vermek üzere basıyoruz. Ölçülerine dikkat ederseniz daha güzel, daha verimli bir sonuç alırsınız. Evet.
Şimdi onun lastik tuttur.
Şimdi maskemizin öncelikle ütüsü yapılmış olan maskemizin pilelerini tutturuyoruz. Tuttururken de görmüş olduğunuz 16 santimlik lastikler kestik. Evinizde böyle ufak lastikleriniz varsa onları kullanabilirsiniz. Kenarlarından, bakın uçlarından bunları tutturuyoruz.
Evet kızlarım, bugünlerde işinize yarayacak, çok pratik, ailenizin diğer fertlerine de dikebileceğiniz, çok kullanışlı, yıkanabilir, ütüyü bastığınızda hijyenini sağlayabileceğiniz, sterilliğini sağlayabileceğiniz bir ürün. Bunlardan dikmenizi tavsiye ediyorum. Bu zor günleri daha sağlıklı, huzurla atlatabileceğimiz ufak bir ürün yapımı paylaştık sizinle. Şimdi ben biyelerini geçirmesini de gösteriyorum ki hazırladığımız, sizler de bunu çok pratik bir şekilde böyle uygulayabilin. Bizler çok hızlı çalışıyoruz. Belki sizler biraz daha yavaş ama çok net, düzgün sonuçlar elde edebileceksiniz. Pamuklu bir kumaş kullandık. İnsan vücuduyla uyumlu, sağlıklı. Evinizde varsa renkli olan kumaşlardan da faydalanabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Biyelerini geçiriyoruz. Evet, maskemiz artık şekillendi. Biyesini de kapattık mı tamamen bitiyor. Evet. Çok zevkli, pratik, tek kullanımlık değil. En güzel tarafı da bu. Bakın. Yıkayıp, ütüleyip tekrar kullanabileceksiniz. Evet. Evet, şöyle kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere.
Bu temiz dikiş yapıyoruz.
Evet. Ve böylece kenarları hem temiz dikiş oluyor, tertemiz oluyor. Daha hijyen, uzun kullanım için.
Hijyen.
Hem de aynı zamanda yüzümüze kullanacağız bunu biliyorsunuz. Hem de aynı zamanda çok da estetik duruyor. İpliklerini temizliyoruz, tekrar ütülüyoruz ve maskemiz kullanıma hazır.
Kolaylıklar diliyorum. Evet kızlarım, öğrencilerim, maskemiz sona erdi. Şimdi onu ütülüyoruz. Biz bitirdik. Sizlerden de en kısa zamanda bu çalışmayı gerçekleştirip EBA'dan eğer yaptığınız ürünleri bizlerle paylaşırsanız biz de mutlu olacağız. Hatta bunu bir sınav değerlendirmesi olarak da alabiliriz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Çok sağlıklı ve mutlu günlerde görüşmek temennisiyle.